Merhaba arkadaşlar. Evet, yine Servet Tazegül Spor Salonu'ndayız ve Çukurova Basketbol finalde Fenerbahçe ile cumartesi günü saat 3'te karşılaşacak. Ama böyle bir salon istemiyoruz.
Kesinlikle hiç ummadığımız bir salonla karşılaştık. Son iki maçtır resmen boş tribünlere oynuyoruz. Sanki cezalı maçlar oynuyor gibi.
Evet.
Umarım final böyle olmaz. Çünkü Fenerbahçe taraftarı mutlaka gelecek. Çukurova taraftarı da salona mutlaka bekliyoruz.
Ve Fenerbahçe taraftarının yarattığı atmosferdeki algı çok fazla. Bizim bunu kırmamız gerekiyor. Salondaki seremoni inanılmaz eksik. Seyirciyi oyuna, salona bağlayacak bir şeylere ihtiyaç var.
12. adam şart.
Tabii ki de destek yok şu anda yani. Öyle bir adam yok.
Kadro müthiş, ortam müthiş, salon müthiş. Tek eksik taraftar. Taraftar da gelirse sanırım kupa bizim olabilir.
Şehrin takımı olmak istiyorsak, şehrin takımı olacaksa ve şehrin kupaları olacaksa bu kupalar şehrin sahip çıkması gerekiyor ama yönetime de burada görev düşüyor.
Evet. Kesinlikle birçok eksikler var. Şimdi burada atmosferi bozmak istemiyorum. Finale kaldık. Finale rengi sarı lacivert ve yeşil beyaz. Umarım bu turnuvadan bir takım dersler çıkartırız. Diğer turnuvalarda benzeri sorunlar yaşamayız.
Avrupa'ya gideceğiz. Bu kupa bizim için Avrupa yolunda çok önemli.
Evet, 3 kulvarda sadece Türkiye Kupası, Türkiye Ligi ve Avrupa Kupası.
Tabii ligde de var.
3'te 3 yapmak istiyoruz.